Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin orta halli ekiplerinden Clermont ile ligin zayıf ekiplerinden Ajaccio karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Clermont, deplasman ekibi Ajaccio'yu ağırlıyor. Ev sahibi Clermont şu ana kadar iyi bir oyun ortaya koydu ve ligde kalmakta zorlanmayacak. Deplasman ekibi Ajaccio ise ateş hattında bulunuyor ve oynadığı oyun gerçekten çok zayıf. Bu deplasmanda ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle rakibini mağlup edeceğini düşünüyorum. Her ne kadar Ajaccio için çok daha önemli bir maç olsa da, oynanan oyun tatmin etmiyor. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta seksen sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.